Evet, yılın ilk karı Belçika'ya düştü. Burası Charleroi bölgesi. Buradan herkese 2021'in hayırlı, güzel bir gün geçirmenizi temennisinde bulunuyorum. Koronavirüsten kurtulma yılı olsun inşallah. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Evet, kar yağıyor. Sulu şeklinde yağıyor kar. Yerler ıslak. Asfalt olduğu için Türkiye gibi kar tutmuyor. Ne güzel. Karın yağması çok güzeldir. Çünkü mikropları öldürür, mikropları kırar. Tabii kışlığında bileceğiz. Dört mevsimde yaşamamız lazım. Yaşamadığın zaman insanlar tabii ki strese giriyor, bunalıma giriyor. Her şeyden önce şunu ifade edelim. Lütfen, bilhassa Türkiye'dekiler kurallara uymuyorlar. Trafik kurallarına, araba kullanırken kuralları ihlal etmeyelim. Kazalara sebebiyet vermeyelim. Ondan dolayı çok kaza oluyor. Hep bilinçsiz hareket ediyorlar. Verilen ehliyetler sade direksiyon ehliyeti. Kuralları bilmiyorlar. Kuralları çiğniyorlar. Maalesef yaşadık. İzin sezonunda yaşadık. Gördük. Herkese buradan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.